Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişi seninle ilgili hangi kararları aldı diyeceğiz. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek arkadaşlar. Dilim döndüğünce kartlara aracılık etmiş olacağım. Umarım uyumlandığınız ve bazı farkındalıklara ulaştığınız bir açılım olsun. Tabii bu arada kanalıma yeni gelen, beni ilk kez gören arkadaşlarım, sizler de hoş geldiniz. Umarım sizlere de faydalı olur. Beğeni yapmayı, yorum yazmayı, abone olmayı da lütfen unutmayalım. Bu şekilde tüm videolarımı gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Evet, biraz Yengeç Dolunay'ından bahsedelim arkadaşlar. yedi Ocak iki bin yirmi üç Cumartesi günü iki sıfır yedide on altı derece Yengeç Burcu'nda bir e, dolunay meydana gelecek. Şimdi birazcık bunun etkilerinden bahsetmek istiyorum size. Bu dolunayda Merkür ve Şiron e, sert etkileşim yapacak arkadaşlar. Uranüs'le de olumlu bir açı oluşturuyor. Bu dolunay bizlere e, şöyle bir mesaj verecek. Bir takım anlaşmazlıkları çözümlemek için yeni bir bakış açısı ve yeni fikirlerle pek çok sorunun üstesinden gelme fırsatı sunacak. Bu anlamda gerçekten güzel. E, ayrıca bu dolunayda arkadaşlar Canopus adlı bir sabit yıldız var. Bununla beraber çalışıyor ve bu sabit yıldızın en önemli etkilerinden bir tanesi de olumsuz olan ve kötüye gittiğini düşündüğümüz konuları iyiye çevirme gücü var. Yani bu anlamda dolunayın olumlu etkilerinden faydalanmış olacağız arkadaşlar. Ee, bunun dışında ne söyleyebiliriz? Bu sabit yıldızın, bahsettiğim sabit yıldızın etkisiyle birlikte özellikle seyahatler artabilir, ticaret güçlenebilir ve içgüdülerimiz yoğun bir şekilde açığa çıkabilir. Ee, dolayısıyla bu şekilde etkileri söz konusu. Bunun dışında ikili ilişkilerde, kararlarımızda bir denge bulma arzusu içinde olacağız arkadaşlar. Dengesiz olan durumlardan uzak olacağız. Özgürlüklerimizi kısıtlayan sorunlu ilişkiler biraz daha böyle mercek altına alınabilir. Ve partnerlerin birbiri üzerine uyguladığı baskı isyan noktasına gelebilir ve hani ipleri koparma aşamasına gelinebilir. Yani nerede gelinebilir? Özgürlükleri kısıtlandığı ilişkilerde bu tip durumlar olabilir. Bunları söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, umarım herkes için güzel bir dönem olsun diliyorum. Peki şimdi bu kısa astrolojik bilgiden sonra, ki bundan sonra bu tarz astrolojik bilgiler de sizlere verebilirim arada. Bugün dolunay vasıtası olduğu için böyle bir yorum yapma ihtiyacı hissettim arkadaşlar. Şimdi konumuza gelelim o halde, biz bugünkü konumuza gelelim ve bakalım aklınızdaki kişi sizinle ilgili hangi kararları aldı. Tabii buna gelmeden önce kişiden size ait birkaç tane cümle almak istiyorum. Bakalım kişi şu anda size neler söylemek ister. İki ayrı desteden alacağım. İki ayrı desteden alacağım. Önce buradan bir alalım.
Evet, ilk mesajımız. Bağlantımız ilahi olarak zamanlanmıştır ve zamanı geldiğinde yanında olacağım. Bu yüzden sabırlı olup beni beklemen gerekiyor dedi. İkinci cümlesi, iki insanın birbirine ihtiyacı olduğunu anlaması için bazen ayrılmaları gerekir. Beni kendinden uzaklaştırma ve sen benim ruh eşimsin, bizi zorlayan hep karmalarımız dedi arkadaşlar. Bunlar da aklınızdaki kişinin bugünkü mesajlarıydı. Peki bu kişinin güncel durumuna bir bakalım mı? Şu anda kendini nasıl hissediyor? Nasıl bir durum içinde? Birazcık buna bakalım. Beni dinleyen değerli arkadaşım, senin aklındaki kişiye yoğunlaşıyoruz. Şu anda gündeminde neler var? Bir söyle bakalım diyoruz. Evet, kararlar, seçimler. Bir kısmı için tamamlanmak, bir kısmı için kalbindeki insanla bir bütün olmak. Biraz gündeminde bunlar var. Gündeminde aşk da var. Bakın, aşk da var arkadaşlar. Tabii biraz daha detay alalım. Evet, şimdi arkadaşlar burada kararlardan bahsetmiştik ilk açılış olarak. Bu kişi bazı kararlar almak istiyor ve e, bu kararlarda da şöyle bir şey var. Yani eski aldığı kararlar değil ya da eski gittiği yollar ya da seçimler değil. Burada yeni bir bakış açısı getirmek istiyor. Mesela sizinle ilgili kararlarında e, eski kararlar, eski adımlar yerine biraz böyle farklı yönden gitmek isteyen bir kişi görüyoruz burada. Yani aslında şunu söylüyor, diyor ki denenmemişi denemek istiyorum. Farklı bir yoldan, farklı bir patikadan devam etmek istiyorum diyor. Burada bir bakış açısı değiştirme durumu söz konusu. Çünkü diyor ki e, bir takım durumların e, hep aynı kararlarla farklı bir noktaya gitmediğini anladım diyor. Belki işle ilgili, belki eğitimle ilgili, belki sizinle ilgili sürekli aynı şeyleri yaşatmanın onu bir yere vardırmadığını anlamış arkadaşlar. Bu yüzden de bu kişi de seçimler noktasında, karar verme noktasında ve hatta kendi dünyasını oluşturma, kendi düzenini kurma konusunda yeni bir vizyon, yeni bir bakış açısı meydana gelmiş gibi gözüküyor. Ve bunun dışında da arkadaşlar E, bu kişi bazı ikilem ve karşıtlıklar içerisinde şu anda. Bu ikilem ve karşıtlıkları da aslında yeni bir bakış açısıyla düzeltmeye çalışıyor, dengelemeye çalışıyor. Bu da nedir biliyor musunuz? Şehvet. E, bu kişi şehveti yüksek bir insan, tutkuları yüksek bir insan. Biraz bunu dengelemeye çalışıyor. Ya da bu şehvet duygusunun onun yapacağı seçimlere etki etmemesini e, sağlıyor. E, bunun için e, çabalıyor. Karmaşa istemiyorum, karmaşa da kalmak istemiyorum. Şehvet ve tutku benim dengemi bozuyor. Karmaşa içinde kalmama sebep oluyor. Ama ben alacağım kararlarda bunun dengede gitmesini istiyorum diyor. Kuracağım dünyada bu tutkularımın, bu şehvetlerimin e, dengede olmasına dikkat edeceğim diyor. Eğer bu tarz konularda çok aşırılıklara kaçan bir insansa böyle bir niyete gelmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunun dışında da bu kişi, bakın İmparatoriçe verdi. Yani bu kişi hayatındaki insandan bahseder. E, ve hayatındaki insanın aslında onun için biçilmiş kaftan olduğunu, tam da istediği insan olduğunu ve onunla talihli zamanlar geçirmek istediğini söylüyor. Bakın burada bir kutlama kartı da var. Yani çok daha fazla sizinle gülmek, çok daha fazla eğlenmek, hayatın zevklerinin, tadının çok daha farkına varmak istiyor. Yani burada sanki şunu söylüyor: yiyelim, içelim, dolaşalım, gezelim, hayattan zevk alalım. Çünkü belki de hani bir ilişkiden aslında beklediğimiz en önemli şey bu. Belki bunların farkına varamadık. Belki e, bu konularda eksik kaldık, gülemedik, espri yapmadık, e, gezemedik. Yani burada zaman dilimini sizinle iyi ve eğlenceli şekilde geçirmek isteyen bir insan söz konusu. E, ve e, kesinlikle ikilemlerinin farkında arkadaşlar. Yani sizi ikileme düşürdüğünün, e, kendi içinde ikilemde kaldığının farkında. Bazı meseleleri aşamadıkça, netleşemedikçe e, sizinle güzel, heyecanlı, gülen, e, bir şeyleri kutla, kutlayan enerjiye geçemeyeceğini anlamış. O yüzden de burada birazcık kendi yeteneklerini öne çıkarmak, biraz kendini size göstermek istiyor. Bu da nedir? İçindeki o yaramaz çocuğu ortaya çıkarmak olabilir. İçindeki o heyecanlı, eğlenceli kısmı açığa çıkarmak olabilir. Bunun ilişkiye heyecan katacağını ve daha güzel bir duruma getireceğini söylüyor. Ve burada arkadaşlar yine gündem olarak aşk konusunu verdi ve bu kişi aslında şu anda bir ayrılık yaşıyorsanız kesinlikle bir birleşme ve mutluluk istiyor. Çünkü kendini çok yalnız hissediyor arkadaşlar. Yani size ne yaptı, ne yaşattı siz biliyorsunuz. Burada çok yoğun bir üzüntü var. Sizden uzak olduğu için kendini yalnız hissediyor. Sürekli bir düşünce içerisinde. Bu aşk duygusu onu böyle bir duyguya da sevk etmiş olabilir. Yani bir üzüntü, e, acaba ne olacak halimiz, e, tekrar birleşebilecek miyiz şeklinde düşünüyor olabilir ama kesinlikle bu kişi e, aşkı kalbinde hissediyor, derinden hissediyor ve bir şekilde mutluluğu, bir şekilde birleşmeyi yaşamalıyız. Artık bir arada olmalıyız. Artık biz de bir şeyleri kutlamalıyız. E, nasıl diğer insanlar mutlu olabiliyor? Nasıl aşkta başarı yakalayabiliyorlar? Biz de bunu yakalayabiliriz diyor. Ve belki de şu anda bunu yakalayamadıysanız bunun üzüntüsü onu sarmış durumda diyebilirim.
İşte sizinle sürekli beraber olmak istiyor belki, aynı yerde olmak istiyor. Sizinle farklı etkinlikler yapmak istiyor. Bir şeylerin tadına varmak istiyor. Yani hayatın tadına vardığını hissetmek istiyor. Ama bunlardan geri kalıyorsa, dediğim gibi şu an bir uzaklık ya da bir e, ayrılık durumu varsa bunu yapamadığı için gerçekten çok üzülüyor. E, ve arkadaşlar bu kişi an be an e, size karşı hayranlığının e, arttığını söylüyor. Yani diyor ki gözümde o kadar farklı bir yerde ki, gözümde o kadar kıymetli ki. E, burada sizin sahip olduklarınız, burada sizin duruşunuz, daha çok ağırlığınız diyeceğim arkadaşlar. Karakteristik özellikleriniz öne çıkıyor. E, ve en önemlisi de ne istediğini bilen tavrınız. Kişi için bu çok büyüleyici. Evet, ne istediğini bilen taraf. Ben pek de bilmiyorum. Benim ikilemlerim var. Evet, yavaş yavaş bir farkındalığa geldim ama buna ulaşmam zor oldu. Ya da ilişkiden keyif alma noktasına gelmem. Bu ilişkiyi gönlümüzce yaşama aşamasına gelmem zor oldu. Ee, ama bunu ona açacağım. Ama biliyorum ki o benden çok daha olgun. O benden çok daha ne istediğini biliyordu baştan beri. Ve şu anda sanki bunu kaçırmak istemeyen biri var arkadaşlar. Bunun farkına varmış ve bunu kesinlikle kaçırmak istemiyorum. Aslında ben dikkatimi ona tam olarak verememişim diyor. Aslında burada bir aldanma durumu içine girmiş e, gibi gözüküyor. E, belki aldatıldı, başka insanlar onun dikkatini dağıttı. Bakın bundan da bahsediyor olabilir. Ve şu anda kesinlikle sizinle ilgili şizofreniye bağlamış diyebilirim arkadaşlar. Yani hayatında acaba başka biri mi var? Acaba başkalarıyla mı görüşüyor? Acaba bana yaptıklarını başkalarına da yapıyor mu şeklinde. Burada kişinin sizi bir gözünde büyütme durumu, bir değer anlama durumu ve sonrasında da kıskançlık, kafasında değişik senaryolar kurmak ve belki bunlara inanma durumu söz konusu diyebilirim. Bu kişi sizinle olan ilişkisinde aslında sizin onu emellerine götürebilecek bir insan olduğunuzu düşünüyor. Size karşı umudunu yitirmiş değil ee, ve bu yolda ilerlemek istiyor ama dediğim gibi soru işaretleri kafasında çok fazla. Özellikle de iletişim kuramıyorsanız ya da iletişim kurmadığınız anlarda e, kafasında deli sorular dönüyor diyebilirim. Ve bunun dışında da arkadaşlar bu insan şu anda anlık enerjilerde birazcık geçmişe takılı kaldığı konularla ilgili kendini güçlendirmeye çalışıyor. Ee, burada e, Boğa burcunu verdi arkadaşlar. Geçmişe takılı kaldığı konular her neyse bununla ilgili e, bir rahatlama, hafifleme çabası var. Hem e, duygusal yükleri var çünkü bu kişinin geçmişten kalan, hem de e, maddi e, bir takım yükleri var, ailevi yükleri var. Birazcık bu geçmişte yaşadığı, sürekli onu böyle halüsinasyonlara götüren durumları atmak, tekrar güç, irade ve otoritemi kazanmalıyım. Çünkü ben zaten böyle bir insanım, güçlüyüm, otoriterim, iradem var dediği bir durumu söz konusu. Evet, şu anda durum bu şekildeydi. Tabii sizden de bayağı bir bahsetti aslında. Kendi güncelini de demek ki e, kaplıyorsunuz bu insanın. Peki O halde şimdi sizinle ilgili hangi kararları almış bunu bir soralım bakalım. Evet, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki insan, kalbindeki insan. Bu arkadaşımla ilgili hangi kararları aldın? Bir söyle bakalım. Hangi kararları aldın? Hangi kararları aldın? Hangi kararları aldın? Evet, şimdi arkadaşlar öncelikle burada aldığı kararlarda bu insanın şöyle bir durum söz konusu. Ee, savaşmak. Bu sizin için savaşmak olabilir. Ortak kurduğunuz hayallerle ilgili savaşmak olabilir. Sizin yanınıza gelmek bir şekilde mümkün olmayan bir ilişki ise bunu mümkün kılmak babında olabilir. Ama ne olursa olsun bu insan bir savaşma güdüsünü açığa çıkarmış diyebilirim. Bunun dışında bir kısmı için de şöyle bir durum söz konusu. Ee, bu kişi kendi güncelinde, işinde, gücünde çok böyle başarılı olmayan, moral motivasyonu düşük bir insansa sizin önünüze çıkarken ya da sizle konuşurken birazcık bu sıkıntı ve dertleri geri plana atma kararı almış. Yani diyor ki belki onun yanındayken yüzüm düşüyor, onun yanındayken motivasyonum düşüyor. Çünkü hani üzüldüğüm şeyler çok fazla. İşimi oturtamadım, aileyle ilgili sorunlar var. Hani kendi güncelimi ona yansıtıyorum ve ben artık bunu yansıtmak istemiyorum. Onun karşısına çıktığımda belki daha eğlenceli, daha kararlı, daha böyle enerjik, motivasyonu yüksek bir e, durumda olmak istiyorum diyor. Burada aldığı bir diğer karar da bu yönde çıktı. Ve bunun dışında da arkadaşlar bu kişi ikinci bir şans vermek istediğini söylüyor size ya da sizin tarafınızdan ikinci bir şansı almak istediğini söylüyor olabilir. Burada bir tecrübe vardır. Burada tecrübenin devamının gelmesini isteme vardır. E, bu ilişki ikinci bir şans verilebilir. E, çünkü yaşadığım tecrübeler benim için değiştirici ve dönüştürücüydü ve ben bundan sonrası için de bu tecrübeleri yaşamaya, almaya hazırım diyor aklınızdaki insan. Ve arkadaşlar Kesinlikle istediği en önemli noktalardan biri ki temin e, kendi güncelinde de zaten söylemiştik. E, kesinlikle bu kişi bir neşe istiyor arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi günlük hayat, güncel hayat, koşuşturma, stres e, bu insanın enerjisini, neşesini almış götürmüş. O yüzden tekrar gülmek, tekrar neşelenmek, sizinle güzel ve olumlu şeyler konuşabilmek. Yani böyle birbirinizin enerjisini aşağı çektiğiniz, alaşağı ettiğiniz değil de tepe, tepe noktasına, tepelere kadar çıkardığınız bir süreç istiyor. Dengelenmek, neşelenmek, içinde dostluk barındıran bir ilişkide istiyorum diyor. Ve bunun dışında da eğer birbirinize karşı dürüst olmadığınız yönler varsa bunları da tüm şeffaflığıyla konuşabilmek istiyorum diyor. Bir dost gibi, bir arkadaş gibi. Yani bu anlamda da birbirimizden bir şeyler saklamayalım, sırlarımız olmasın ya da başka insanlara açamadığımız meseleleri birbirimize açabiliriz de diyor olabilir. Bakın hani belki siz çok kapalı bir insansınız, belki aklınızdaki insan böyle çok kapalı enerjilerde ama burada diyor ki bunu üstümüzden atalım. Gizlimiz saklımız olmasın. Nasılsak o şekilde birbirimize karşısına çıkalım. Çünkü ben öncelikle onunla aramdaki ilişkide dostluğu ve arkadaşlığı da oturtmak istiyorum diyor. Bunun da size ekstra bir neşe ve denge getireceğini söylüyor arkadaşlar. Ve onun dışında e, bu kişi e, sürekli bir konu hakkında düşünüyor. O da ne biliyor musunuz arkadaşlar? Taşınmak. Bakın hepiniz hepiniz için değil ama bir kısmı için taşınmak, bir kısmı için aile düzeni onu şu anda deli divane gibi düşündürüyor. Çünkü sizinle bazı paydalarda ortak olmadığını söylüyor. Yani yanınızda olamadığını belki. Belki yakın temasa geçemediğinizi. Burada bir uzaklık olabilir aranızda. E, ya da bir mental uzaklık olabilir, fiziksel uzaklık olabilir. Ya da kiminiz için aileden kaynaklanan sorunlar olabilir ama ne olursa olsun kişi çok e, deli bir şekilde bunları düşünüyor diyebilirim. Çok hararetli bir şekilde düşünüyor. Taşınmalıyım, böylelikle daha yakın bir ilişkimiz olur. Ya da ailevi düzenleri düzeltme, düzeltmeliyiz ya da bir aile olmalıyız diyor olabilir. Ve bu şekilde olduğunuzda birbirinize karşı katkınızın, paylaşımlarınızın kat ve kat artacağını ve onun da aslında en çok istediği şeyin bu olduğunu söylüyor bize. Ve zaten burada verdi arkadaşlar, bakın bağlılık ve birleşme istiyor. Bu kişi böyle bir karar almış. Bağlılık ve birleşme sonucunda aslında hem kendi hayatının hem de sizin bir bolluk enerjisine geçeceğini düşünüyor. Bu bolluk enerjisi de nedir? E, para anlamında bir bolluktur, e, maddi sıkıntıların bitmesidir. Mental anlamda birbirinize kattığınız zenginliklerdir. Daha renkli, daha güzel bir yaşam biçimi. Hatta bir kısmınız için e, lüks, e, lükse giren şeylerin alınması, lüks bir hayat sürülmesi vardır burada. E, bu birleşme bize bunu da getirecek diyor. Mesela ortaklaşa bir iş yapabilirsiniz. E, ortaklaşa adım attığınız bir e, proje size çok güzel geri döner, kat ve kat döner. Hani burada bir arada olmanın size gerçekten çok çok hayallerinizin ötesinde bir katkı sağlayacağını düşünüyor.
E, ve bunun için de eğer bu kişi çevresi çok kalabalık ve sürekli böyle onunla bununla da konuşan biri ise ya da farklı insanlara sizden çok daha fazla zaman ve enerji, efor har- harcadıysa bunun ne kadar yanlış olduğunun farkına varmış ve burada diyor ki enerji verilmesi gereken, efor sarf edilmesi gereken bu ilişki. Ve ben bu ilişkiye bu eforu verdiğim takdir, takdirde ben ona bağlı kaldığım, sadık kaldığım takdirde aramızda köklü bir ilişki olacak ve bu köklü ilişki bizi her anlamda e, arzu edemeyeceğimiz, hayal edemeyeceğimiz noktalara taşıyacak diyor. Bu hayal edilemeyecek nokta arkadaşlar e, duygusal anlamda olabilir, tutku anlamında olabilir ve tabii ki burada verdiği e, üzere maddiyat anlamında da hayallerinizin ötesinde bir düzene geçmenize sebep olabilir. Ve bunun dışında aldığı bir diğer karar arkadaşlar, bu kişi size çok soğuk ve mesafeli davranmış. Çok buyurgan enerjilerde davranmış ve biraz da ne yapmış biliyor musunuz? İlişkiyi kendine göre yönlendirmeye çalışmış. Yani sen deyince değil ben deyince, senin istediğin kadar değil benim istediğim kadar şeklinde buyurgan bir tavır sergilemiş. Çoğu zaman da böyle soğuk, mesafeli, uzak olmayı tercih etmiş olabilir. Ama gel, gelin görün ki bu kişinin içinde gerçekten yufka gibi bir kalp var ve kendiyle baş başa kaldığında tüm soğukluk ve mesafesine rağmen kendi içine döktüğü gözyaşları var. Ve arkadaşlar son tahlilde aldığı karar aslında sizinle yeni yelkenlere, yeni ufuklara yelken açmak. Yani ilişkiyi aslında yeni bir çıtaya doğru yükseltmek. Biraz evvel çıkan kartımız aslında burada da var. Yani sizinle hayallere giden yolda yürümek istediğini söylüyor. Sizinle olduğu zaman emellerine yaklaşacağını söylüyor ve o yüzden de burada aldığı karar kesinlikle bencil enerjilerde ilişkiyi ilerletmek değil, sizin fikirlerinize ve duygularınıza da kulak verdiği ve bu şekilde ortak emellere, bireysel hedeflere ve alanlara ilerlediğiniz bir düzen olmasını istiyor arkadaşlar. Ve bunun dışında da eğer bu kişiyle sizin yüzleşemediğiniz, konuşamadığınız, konuşmaktan kaçtığınız durumlarınız varsa, soru işaretleriniz varsa kesinlikle bir yüzleşme istiyor arkadaşlar. Aldığı kararlardan biri de bu. Ama bu yüzleşme negatif anlamda bir yüzleşme olmayacak gördüğüm kadarıyla. Tam tersi sizi birbirinize daha çok bağlayan, aslında her şeyin çok e, masum, çok böyle çıplaklığıyla e, yaşandığı, e, birbirine anlatıldığı bir e, yüzleşme olacak. E, iyi geçen bir yüzleşme olmasını istiyorum. Böyle bir karar aldım. Her iki taraf da hata yaptı. E, hatayı sadece ona yüklemek değil e, niyetim ama ben konuşulsun, rahatlansın istiyorum diyor. Bu konuda bir girişimi, bir adımı olacak. E, bu adımdan en iyi şekilde zaferle çıkmak istiyor. Zaten burada da gördüğünüz gibi bir buluşma kartımız var. Yani uzun süredir görüşmeyen arkadaşlarımız bir buluşma yaşayacaklar ve Kupa ikilisinde de zaten bir ruh eşi bağlantısı vardır. E, siz bu kişiyle büyük ihtimalle ruh eşisiniz arkadaşlar. Ve e, diğer aldığı bir kararda tabii ki bu karttan yola çıkarak e, dengede giden bir ilişki istiyor arkadaşlar. Bakın denge ne kadar çok çıktı bugün. Çünkü dengeyi bulursak neşeyi buluruz. Dengeyi bulursak neşe gelir. Neşeyi bulursak ilişki rayına gider ve biz artık dramdan uzaklaşırız diyor. Aslında burada öne çıkan tema bu oldu. E, ve zaten bu ilişkide de biliyorsunuz ideal bir ilişki sembolize edilir. E, mantık ve denge e, başa baş gider. E, ne sadece denge, ne sadece duygular ne de sadece e, düşünceler vardır, mantık vardır. Kim zaman mantık öne çıkar, kim zaman duygu öne çıkar. Kişinin niyetlerinde sizinle bu şekilde bir ilişki yaşamak var arkadaşlar. Ee, eğer dengeler bozuldu, e, terazi şaştı diyorsanız kesinlikle kişi bunları tamir etme noktasına gelmiş. Bunun dışında eğer e, kişi bir sessizlik enerjisindeyse arkadaşlar, bilin ki bu sessizlikten sonra güzel bir adım olacak. Zaten burada bir yüzleşme, bir buluşma olacak demiştik. Çünkü size karşı inanılmaz derecede bir hayranlığı var ve tutkusu var arkadaşlar. Bu hayranlık ve tutkudan dolayı da aslında bu kişi sizinle evlenmek, e, kiminiz için nişanlılık, kiminiz için ilişki formuna geçmek, adı konan bir ilişki olmak e, istiyor. Çünkü tılsım onlusu çok güzel bir tablodur arkadaşlar. Bakın kişinin zihniyetinde sizinle ilgili hayalinde böyle bir tablo var. Bu tabloda nedir? Hem madden bütünleştiği hem de e, duygu anlamında gerçekten bütünleştiği yoğun bir ilişki. E, o yüzden de diyor ki ben böyle bir ilişki niyetindeyim. Sessizlik enerjimi bozacağım. Çünkü ona karşı o kadar hayranım, o kadar çok tutkum var ki bu beni bir evliliğe götürebilir. Bu beni bir ilişkiye taşıyabilir. Bu eğer bir ilişkiden korkuyorsam e, o ilişkinin içinde e, olmak istememe sebep açabilir. E, bunları da almış e, karar olarak sizinle ilgili arkadaşlar. Evet, umarım tüm arkadaşlarım için her şeyin en güzeli ve en hayırlısı olsun diliyorum. Ve açılımın sonunda Rumi'den de birkaç tane cümle seçeceğim arkadaşlar. Ama şu camı bir açmak istiyorum. Hava bugün inanılmaz güzel İstanbul'da. Evet, bakalım Rumi ne söylüyor bize? Kadehlerin ası aşk şarabı, aşk şarabıyla sarhoş oldum diyor. Evet, güzel geldi. Peki, ikinci cümlemiz değneklerin altılısı, ay ve güneş gibi uçarım, gökyüzünün perdelerini açarım. Burada da bazı engelleri aşma konusunda bir mesaj var arkadaşlar. Engel gibi gördüğümüz şeyler aslında belki de kendi zihnimizdeki engellerdir. Belki çok büyüttüğümüz meselelerdir. Biraz bu gözle bakmak gerekiyor.
Kılıçların ası pasından arın ve parlatılmış kılıç gibi ol dedi. Burada da paslar derken negatif enerjilerimiz, yüklerimiz, duygusal blokajlarımız, bunlardan bahsetti. Bunlardan arınmamız bizi hafifletecek. Ve bir tane daha alacağım. Allah kalbinizde dilediğinizi size verecektir dedi. E daha ne olsun arkadaşlar? Bir açılım ancak bu kadar güzel biter. Umarım Allah kalbinizde dilediğiniz her şeyi size en kısa sürede versin arkadaşlar. Işık hızıyla versin. Bu şekilde diliyorum. İnşallah öyle olur. Evet, şimdilik benden bu kadar. Umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.